Hidroksivitamin D eksikliği için ne yapmak gerekir? Aslında hidroksivitamin D e, vücudumuza aldığımız veya vücudumuzda yaptığımız D vitamininin aktif formudur. E, vücutta eksikliği var, varsa da e, tabii bunu ölçümlediğimizde düşük olarak görürüz. E, serumdaki seviyesini veya e, tahlildeki seviyesini düşük olarak görürüz. E, bunun için ne yapmak gerekir? Tabii ki ideal D vitamini seviyesini yükseltmek e, güneş banyosu yapmakla ol, olmaktadır. E, bu nedenle özellikle yaz aylarında güneş ışınlarının nispeten daha dik geldiği, e, öğlen on bir ile bir saatleri arasında e, güneşe çıkarak yarım saat kadar e, çıkarak e, güneş banyosu yapmak D vitamini seviyesini yükseltmek için en ideal olanıdır. Ancak bu saatlerde tabii e, güneş ışınlarının dik gelmesiyle beraber oluşabilecek deri kanserleri riski de arttığından dolayı e, bu saatlerde kaçınmaktayız. Yine bu saatlerde e, güne veya diğer saatlerde de olsa yazın güneşe çıkarken yüksek oranda koruma faktörlü kremler sürdüğümüzden dolayı D vitamininden faydalanamamaktayız. D vitamini yeterince yükseltebilmek için güneşten yararlanmanın dışında dışarıdan takviye olarak D vitamini desteği alabiliriz. D vitamini esas olarak hayvansal kaynaklardan daha iyi bir şekilde alınabilir. Meyve ve sebzelerden veya yediğimiz gıdalardan D vitaminini almamız oldukça düşük miktardadır. Özellikle hayvansal kaynaklı besin maddelerinden alabilmekteyiz ama meyveler, sebzeler gibi bitkisel kaynaklı besin maddelerinden almamız çok mümkün değil. Çok minimal düzeyde diyebiliriz. D vitamini eksikliği aslında vücudumuzda temelde D vitamininin kemiklerde fayda sağladığını bildiğimiz bir vitamindir. Ee, bir kere kemik sağlığı için olmazsa olmaz bir vitamin diyebiliriz. Dolayısıyla D vitamini eksik olduğu zaman kemikleri, e, kemiklerimizde kemik erimesi, D vitamininin en temelde kemik sağlığı için önemli bir vitamin olduğunu biliyoruz ama bugün geldiğimiz noktada artık D vitamininin tüm hücrelerimizde fonksiyon gösteren bir vitamin olduğunu öğrendik. Ve dolayısıyla hücrelerimizdeki metabolizmanın düzenli olması için, iyi bir hormon salınımı için ve vücudumuzda yine immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemi, bizim koruma sistemimizin doğru çalışabilmesi için D vitaminine ihtiyaç var. Emziren anneler için aslında sağlıklı bir beden yapısı ve günlük ihtiyacımıza uygun vitaminlerin hepsi gerekiyor. Bu yüzden beslenmek çok önemli. Gebelikten itibaren beslenmek çok önemli.
Ancak e, emziren anneler için ekstra önemli olan e, vitaminler nelerdir diyecek olursak, burada e, özellikle annenin ve bebeğin ihtiyacını karşılamak için, yani sağlıklı bireyler gibi sağlıklı bir anne olabilmesi için günlük vitamin mineral ihtiyaçlarını alması gerekir. Yılın belli dönemlerine göre bağışıklık sistemini desteklemesi için C vitamini, D vitamini e, düzeylerini yüksek tutması faydalı olacaktır. Yine e, özellikle folik asit gebelikten itibaren alınmasını önerdiğimiz bir vitamin olmakla beraber emzirme döneminde de e, B on iki vitamini ile birlikte kullanılmasını önerebiliriz. Ee, özellikle e, emzirme dönemindeki anneler e, gebelikten itibaren omega üç kullanmaya e, dikkat etmeliler. Balık yağından elde edilen omega üçlerin e, hem anne sağlığı açısından hem de bebek sağlığı açısından faydalı olacağından e, emzirme döneminde de omega üç kullanımına dikkat etmeliler, devam etmeliler. Hamilelikte hangi vitaminler önemli? Aslında hamileliğe gelmeden önce bir takım hazırlıklar yaparak vitamin mineral ihtiyacının karşılanmasını öneriyoruz. Dolayısıyla e, henüz gebe kalmadan e, folik asit gibi, B on iki gibi, demir gibi vitamin ve minerallerin e, kullanılması faydalı olacaktır sağlıklı bir gebelik için. Peki hamilelik gerçekleştiyse bu süreçte hangilerini kullanmak lazım? Yine hamileliğin ilk üç ayında e, önem oluşturan e, folik asit var. Folik asit hem bebeğin e, bedensel gelişiminin yanı sıra beyin gelişimi ve e, ilerleyen yaşlarda zeka gelişimi için önemli bir e, vitamindir. Hem de annenin aşırı eksik olmasını engellemek için takviye edilmesi gereken bir vitamindir. E, B on iki yine bebeğin ve annenin ihtiyacını karşılamak için gebelik boyunca kullanılabilir, eksikliği varsa eğer. D vitamini anne açısından çok önemlidir, bebek açısından da öyle. Gebelikte D vitamini seviyelerinin yükseltilmesi önemli. Magnezyum da hem annenin ihtiyacının karşılanması, özellikle ikinci trimester dediğimiz üç aylık dönemde annede oluşabilecek kasılmaların engellenmesi açısından kullanması, kullanılmasını önerdiğimiz bir mineral. Gebelik boyunca demir de mutlaka kullanılması gereken minerallerdendir ki annenin anemik hale gelmesini, kansızlığa gitmesini engelleyerek bebek gelişimini destekler. Annelerin gebelik boyunca aslında dengeli bir şekilde beslenmesini öneriyoruz. Sadece sebze meyve tüketimi e, olması durumunda bir takım vitamin ve minerallerden mahrum kalabilir. E, neler, nelerdir bunlar? Özellikle hayvansal kaynaklardan daha güçlü aldığımız B on iki vitamini, yine demir minerali e, ki gebelik boyunca demir kullanımını da öneriyoruz. Annenin e, sadece meyve ve sebzeyle beslenmesi demek, e, hayvansal kaynaklardan alacağı bazı vitamin ve mineralleri e, eksik bırakması demektir. Neler bunlar? Özellikle e, daha sıklıkla hayvansal kaynaklardan aldığımız B on iki vitamini, yine e, demir gibi e, mineraller Hayvansal tüketimle daha iyi karşılanabilmektedir. O yüzden gebelik boyunca dengeli beslenmeyi biz daha çok öneriyoruz. Hem hayvansal kaynaklar hem sebze, meyve dengeli olmalıdır. Hangi vitamin eksikliği uyku yapar? Aslında bu çok genel e, yaklaşılabilecek bir soru ama en temelde uyku yapacak eksikliği olan bir vitamin değil, bir mineraldir. Demir eksikliği e, kişide kansızlığa yol açacağından dolayı e, uykuya yatkınlığı artırır. Demir eksikliği olan kişilerde aşırı halsizlik, aşırı hareketsizlik, hareket etmek edemiyor olmak, bunun da getirisi olarak uykuya meyilin arttığını görüyoruz. Yine yoğun D vitamini eksikliğinde aşırı halsizlik ve uykuya meyil artışı söz konusu olabilir. Vitaminler açısından baktığımızda da B on iki eksikliği ileri düzeyde olduğu zaman uykuya yatkınlık, yine halsizlik söz konusu olabilir.